Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Lenovo Z beş bin laptop'un fan bakımının nasıl yapılacağı konusunda bir bilgi vereceğim. Ee, öncelikle bu cihaz birkaç defa servise gitmiş. Ee, bunun arkasındaki etiketlerden anladım. Şimdi onu göstereceğim size. Burada servise her gittiğinde bir etiket yapıştırılmış. Bunlar silinmiş. Genelde servisler kullanılıyor. Sökeceğimiz vidalar, bakın bu, e, laptop'un, e, fan kısmının, yani fan sisteminin rahat şekilde hava alabilmesi için yükseltmesi var. Yani bunu düz zemine koyduğunuz zaman bunun yüksekliği kadar iki üç milim kadar burası havada kalır. Yani tam oturmaz, havada kalır ve o aralıktan içine soğuk havayı çeker ve bu hemen yan taraftan da fan sistemi geri bunu üfler. Öncelikle burada iki tane ayak olmasına karşın buradaki ayakları düşmüş. Bu da konulduğu zaman fan sisteminin yeterince hava almamasına sebep olur. Ben şimdi bu iki ayağı bu tarafa taşıyacağım. Ee, vidalarımız bunun içinde saklı. Gördüğünüz gibi. Zaten buradan da daha önceki servis bunu sökerken buradan iz de bırakmış. Ee, şimdi öncelikle bunlar bir vidalarımızı kaldıralım. Evet arkadaşlar, ben şimdi vidaları söktüm. Burada size bir şey aktaracağım. Hangi vidayı nereden söktüğünüzü kaçırmamak için vidaları böyle bulunduğu noktalara koyup fotoğrafını çekebilirsiniz. Ben tecrübemden dolayı bunu yapmıyorum ama size ufak bir bilgi. Böyle yukarıdan bir fotoğrafını çekerseniz, kameram netleşmiyor. Bu şekilde vidaların yerini alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, arkadaki vidaları söktüm. Şu an cihazımı yan çevirdim. Neden yan çevirdim? Çünkü klavyeyi sökmem gerekli. Ve bu klavye öyle diğer laptoplardaki gibi sökülmüyor. Bunun aslında çok basit bir yolu var. Bunun için şöyle bir tornavidaya ihtiyacınız var. Daha doğrusu bu arka tarafta söktüğümüz uzun vidaları olan ikinci delik, bakın şöyle vidası olan, yani uzun bir vidaya sahip olan yer, delik. Ne yapıyoruz? Buradaki delikten içeri geçebilen bir tornavidayla arka taraftan hafifçe bastıracağız. Hafifçe klavye kendini bırakacak. Evet, klavye bıraktı kendini gördüğünüz gibi. Şimdi cihazımı artık düzeltip klavyemi dikkatlice buradan çıkarıyorum.
Klavye için en önemli nokta burada alt tarafında şey var. Kabloları var. Bakın bunlar flex kablolar. Bunlara zarar gelmemesi lazım. Hemen önce büyüğü sonra küçük olanı yerinden çıkartıyorum. Ve bakın daha önce servise geldiği konusundaki bilgiyi kesinleştiren olay bu. Bu garanti etiketidir. D V D ROM'u söken, e, vida bu. Boşlayan vida. Hemen D V D ROM'u da boşladım. Evet. D V D ROM'u da tekrar şöyle altına göstereyim. D V D Writer, ROM değil. Şuradan tırnağınızı hemen çekince bu da artık kendini bırakacak. Bunu da ayırdık. Ve sonrasında kalan vidalarımızı sökeceğiz. Burada, burada, hemen şurada, şurada ve şurada. Bunları da söktükten sonra tekrar üst kasanın çıkarılmasıyla ilgili bir videoya devam edeceğim. Bakın fanda tozlar görünüyor. Evet. Bu arada şundan da bahsetmeyi unutmayayım. Burada da flex kablolar var. Touchpad vesaire gibi kablolar, butonlar olabiliyor, speakerlar olabiliyor. Bunları da hemen boşluyoruz. Bunlar yukarı kalkarak boşlanıyor. Bunu da yukarı kalk-, kaldırıyorsunuz. Ve bunlar da boşlanıyor hemen. Evet arkadaşlar, ön kapağı söktük. D V D ROM, D V D Writer'ı çıkarttığımız zaman hemen burada bir üç vidamız daha var. Bunları da söktükten sonra sökme işlemine buradan devam edeceğiz. Evet, D V D Writer'ın önündeki vidaları hemen aldıktan sonra benim telefon tamir kitimde bulunan şöyle bir pena tarzı bir açma aparatı var. Ben bunu kullanacağım. Eğer sizde yoksa da, e, bildiğiniz kredi kartıyla dikkatlice kredi kartına da buraya da zarar vermeden bunu kullanabilirsiniz. Bakın şu hemen araya soktum ve zaten kendini bıraktı. Bu şekilde devam ederek böyle bu şekilde biraz zorlanacaksınız ama dikkatlice bu şekilde aşağı doğru gideceksiniz. Evet. İlk taraf bitti. Bunun aynı şekilde diğer tarafına da uygulayacağız. Bu şekilde kasa bırakacak kendini. Evet arkadaşlar, kasa bıraktı kendini. Şimdi burada arka tarafından dikkatlice kasanın alt tarafını alıyoruz.
Evet. Cihaz açıldı. Fan kısmımız burada. Bakın normal şartlarda bakım yapıldığının bir diğer göstergesi burada. Fanla şeyin arasında ee, bir bant olması lazım. Fan kısmı ve şeyin arası hemen şu arada bir bant olması lazım ki e, bu fanın şu aralığından, tam şu aradan gördüğünüz aradan, yani şu aradan çıkan hava direkt buradaki soğutucu sıvının bulunduğu alüminyum, e, pardon bakır boruları soğutarak dışarı çıkabilsin diye. Evet arkadaşlar, şimdi fanımızı alabilmek için öncelikle buradaki vidayı, burada e, chipsetimizin üstündeki iki tane vidayı ve işlemcimizin üzerindeki üç tane vidayı ve buradaki fan bağlantı konnektörünü dikkatlice çıkaracağız. Daha sonrasında bu blok, şöyle gördüğünüz şu blok komple kendini bırakacak. Ben şimdi hemen söküyorum onu. Evet arkadaşlar, vidaları söktüm. Hemen buradan hafifçe kaldırdığım zaman fan artık elimde. Bakın, az önce bahsettiğim bant bu. Aynen bu şekilde bant olması lazım. Fakat o bant yok. Aslına bakarsanız fanda çok aşırı da kirli gözükmüyor. Ama ben yine de temizleyeceğim. Bu arada e, macununuzu yenilemek isterseniz çok iyi bir fırsat. İşlemcinin ve chipsetin macununu da açmışken temizleyebilirsiniz. Ben sadece şöyle yapacağım. Mevcut şurada görmüş olduğunuz fazla şeyleri aslında kurumuş. Bunu yenilemekte fayda var. Macunun bir parça sıvı olması lazım ki rahatlıkla iletebilsin buradaki gibi. Ben bunları da açmışken tazeleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi fanın içine bir bakmak istiyorum. Görünürde bir şey yok ama evet, aslında bakın, buradan şöyle göstereyim. Yani görünüşte çok fazla bir şey olmamasına rağmen işte laptopun ısınmasına sebep olan şey bu. Bu nasıl birikiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Halının üstüne, e, direkt dizinizin üstüne, yani toz kapabilecek bir yere koyduğunuz zaman o hava içine çekiyor. Buradaki fan içine çekip buradan üflerken ızgaraları da tıkıyor ve sonuç bu arkadaşlar.
Birazdan bunun dışarıya çıkarılmış halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir parçası burada. Birazını da temizledim. Hatta çok ilginçtir. Bakın burada bir bant var. üç M. Onu da size göstermeye çalışacağım ama çok zor. Şöyle. Bunu da bir şekilde fan içine çekmiş ve buraya atmış. Gördünüz mü? Burayı tıkamış. İşte bilgisayarınızın nefes almasını engelleyen şeyler bunlar arkadaşlar. Siz farkında değilsiniz ama içinden aldığı ufacık şeyleri bu havalandırmanın çıkışına tıkıyor ve bilgisayar rahat nefes alamıyor. Evet arkadaşlar, az önce anlattığım işlemin tam tersi şekilde e, cihazı topladım. Bu arada e, bu chipsetin etrafındaki iki vida ve işlemcinin üzerindeki üç vidayı sökerken çok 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 dikkatli olmalısınız. Çünkü eğer burada tornavidayı kaçırırsanız, herhangi bir noktaya kaçırırsanız buradaki yollara zarar verebilirsiniz. Bir diğeri, az önce bahsetmeyi unuttum. Ee, bu fan temizliği işine başlamadan önce bu tümleşik batarya, yani bataryası kendi içinde. Ee, hemen şurada konnektörü var. Buradan bu bataryayı çıkarttım ben ki herhangi bir şey olmasın. Temizleme işlemine başlamadan e, bilginiz olsun. Şimdi az önce anlattığımın tam tersine cihazı toplayıp kapatıp. E, buraya da bir bant çekeceğim. Mümkünse varsa kağıt bant, yoksa plastik bant da kullanabilirsiniz ama plastik bant ısını, ısındığı zaman buruş buruş olup şey etkisini bırakacaktır. Kağıt bantla burayı kapatacağım ben. Bunun da işlemi bitmiş olacak.